Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyorum. İnşallah çok güzel geçer sizler için. Gördüğünüz gibi büyük fincanımla bugünkü kahvemi içtim ve sizlere kahve falı bakmaya geldim. Lütfen kabul edin sevgili arkadaşlarım. Bütün kötü enerjiler, kötü gözler üzerinizden uzak dursun. O güzelliklerin hepsi bu fincana dökülsün sevgili arkadaşlarım. E, desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii ki videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olmayı düşünenler için de abone olduktan sonra lütfen zil bildiriminizin tümü kısmını e, açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Kahve falımız bugün bizlere neler söyleyecek? Ee, bakalım bu yakın zamanda sizi neler bulacak sevgili arkadaşlarım. Hemen başlayalım. Şöyle sıkıntımızı da atalım. Şu fincanımız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. İlk şuradan bir başlayalım arkadaşlar. Evet, başlayalım. Şimdi bir yolla alakalı bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Önünüzde üç tane yol çıkmış arkadaşlar. Bakın. üç tane yolunuz var. Ee, dönem dönem evet gitmeyi planladığınız bu yollarınız var ama bir türlü gidemiyorsunuz. Ee, erteliyorsunuz. Net değilsiniz bu aralar. Yani o yola çıkıp çıkmamak arasında pek net değilsiniz. Ee, ama netleşecek. Yani bunlardan en az bir tanesine gideceksiniz ama iki tanesini yine erteleyeceksiniz. Ee, bu gideceğiniz yol tamamen dinlenmek amaçlı. Yani bir şeyleri sorgulamak, bir şeyleri açığa çıkarmak için değil, tamamen kafa böyle dinlemek için gideceğiniz bir yol sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda çok yakın bir çevrenizde, belki de her gün görüşüyorsunuz, telefonlaşıyorsunuz. Bir kişinin bakışları, bir bayanın bakışları sizin gerçekten keyfinizi kaçırıyor arkadaşlar. İyi niyetli olmadığını düşünüyorum. İyi niyetli bakmıyor size karşı. Ama örmek için uğraştığı o çorapları kendi giyecek Allah nasip ederse. Çünkü böyle başına rahat tutun arkadaşlar. Başınızı rahat tutun. Neden biliyor musunuz? E, bu kişinin isminde, bu kadının isminde C harfi var. Bu C harfli olan e, bu kadının size evet giydirmek istiyor çorapları, fakat o giydiremeyecek, kendisi giyecek Allah nasip ederse o çorapları sevgili arkadaşlarım. Şimdi mutlu bir beraberlik yaşamaya başlayacağınız e, kişi sevgili arkadaşlarım e, bu ayda sizin karşınıza çıkacak. Bu kişinin adında ya da soyadında geçen L harfi bulunuyor. E, bu kişiye aslında aranızdaki iletişim e, tahminlerimden de e, da, daha kısa bir sürede e, uyum içinde olacaksınız arkadaşlar. Güçlenecek. Yani hani böyle insanlar ilk tanıştığı zaman bir çekinir falan ya, yok. Siz sanki kırk yıldan beri o kişiyi tanıyormuşsunuz gibi e, aranızdaki iletişim, muhabbet gitgide kuvvetlenecek sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda Hmm, fincanınızda bir tane kolye çıkmış arkadaşlar. Kolye. Ee, evlilik yolunda ilerleyeceğiniz, evet, e, güzel bir zaman geliyor evlilik yolunda. Fakat ne zaman siz evlilik yoluna girseniz sanki bir engel çıkıyor. Olmuyormuş gibi. Nazar değiyor, göz değiyor, sanki anlaşmazlık oluyor. Ee, aslında böyle evliliğe gidene kadar, böyle evlilik tarihini alana kadar kimseye söylemeyeceksiniz. İşte böyle bir şeyin imkanı da yok. Muhakkak ki görüyorlar, takip ediyorlar sevgili arkadaşlarım. Böyle bir e, güzel bir şey yaşayacaksınız. Bir davanız var, bir kağıt haberiniz var. Mahkemesi olan, tazminat davası olan, boşanma davası olan sevgili arkadaşlarım. Bir kağıt sizin elinize geçiyor. Bu kağıtla birlikte bu haber gelecek. E, dava, dava ile alakalı e, boşanma yüzde doksan gibi görünüyor arkadaşlar. E, maddi haklarınızı tamamen kullanacaksınız. Ve ben sizin bu davayı kazanacağınızı düşünüyorum. Tazminat davası da olabilir çünkü maddiyatla alakalı çıkmış ve hakkınızı alacaksınız. Merak etmeyin sevgili arkadaşlarım. Çünkü çok dua etmişsiniz. E, buna ilahi adalet diyoruz arkadaşlar. İlahi adalet. Şimdi evli olan arkadaşlarım, evet, eşinizle aranızda bir takım tartışmalar yaşanıyor. Ağzınız ikinizin de açık çıkmış. O size söylüyor, siz ona söylüyorsunuz altta kalmayıp. Ee, ama bu birazcık uzun sürecek arkadaşlar. Bu bence bir tartışma değil. Hanenizde gerçekten kocaman, bakın. Hanenizde kocaman bir göz var. Bu nazardan öte bir şey arkadaşlar. Ee, ve sürekli evinize girip çıkan yeşil gözlü bir kadına dikkatli bakın. Dikkat edin. Yeşil gözlü bir bayan sürekli sizin hanenize girip çıkan e, yeşil gözlü bir bayan bu nazarı yapıyor sizlere. Şimdi dertlerinizi atmanıza çok az kalmış. Çünkü nasıl biliyor musunuz? Bir elinizde yükleriniz, bir eliniz bomboş. Yani bu elindeki yükler, bu bir elinizdeki yükler atıldığı zaman iki elinizde boş kalacak. Ee, yani aslında çok sıkıntılı değilsiniz, onu söyleyeyim. Yani bu fal bana çok sıkıntılı olduğunuzu söylemedi arkadaşlar. Şimdi gerek hane içinde, gerek hane dışında sevgili arkadaşlarım bir sürü böyle fısır fısır kulaktan kulağa konuşan insanlar görünüyor. E, hepsi de resmen sizin kötülüğünüz için el birliği yapmış gibi. Sanki böyle kem gözlerin hepsi üzerine böyle dökülüyor gibi sizin arkadaşlar. Kollarınızı böyle birbirinize açmış iki kişi var. Ama e, aranızdaki engeller yüzünden e, bir türlü kavuşulamıyor gibi. Yani ayrı düşüyorsunuz. Bunu e, aile içinde üçüncü kişiler yüzünden yaşanan problemlerden kaynaklı görüyorum arkadaşlar. Ben buna yorumluyorum. E, çünkü e, yakın akrabalarınız içinde e, kapalı bir kadın var. Türbanlı.
Huzursuz biri. Sürekli kendi kendine konuşuyor. E, bence psikolojisinin de birazcık bozuk olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Çünkü girdiği her ortamı geriyor ve kendisi de geriliyor. E, istemsizce. Bu kişi e, tartışmanız olacak. E, size soracak arkadaşlar. Size sormak istedikleri var. Çünkü e, sürekli ibadet yapıyor. Ama insanların ibadetleri günahlarını temizleyemez arkadaşlar. Ben sabahtan akşama kadar namaz kılayım, orucumu tutayım, insanlara iyi davranayım ama bir kişiye bir kelime söylesem alt üst olur. Her şey biter. E, yani onları yapıyorsak eğer e, gerçekten insanlara da iyi gözle bakacağız. Kötü gözle değil. Burada arkadaşlar hmm, bir haber gelecek ama bu kişinin isminde S harfi var. Baş harfi de olabilir bu kişinin, bir kişi. Ee, e, bunu hemen bu kişiden haber gelince hemen en yakın arkadaşınızla paylaşacaksınız bu durumu. E, adağınız var ama yakın zamanda e, yerine getiremeyeceksiniz arkadaşlar. Maddiyattan dolayı olduğunu düşünüyorum. E, aklınızdaki kişi ya da partnerinizle alakalı e, bolca dua ettiğinizi söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Şimdi kendinizi boşlukta hissedeceğiniz bir dönem görüyorum. E, bu dönem bu ayın sonuna kadar, e, en azından şu üçüncü haftanın sonuna kadar böyle devam edecek. E, ama o kadar böyle her şey anlamsız gibi geliyor ki size. E, gerçekten hiç öyle düşünmeyin. Yarım ay belirmiş falınızda bu sıkıntılarınız her neyse bitiyor. Boşluktan çıkıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. E, hayatınızda böyle e, iki bölümde elde edeceğiniz çok güzel sürprizler var. İki bölüm diyorum, evet iki bölüm gerçekten. Tek seferde olmayacak. E, uzun zamandan beri beklediğiniz gelişmelerle alakalı. E, belki de çok beklediniz ama e, sonuç oldukça güzel olacak arkadaşlar. Beklediğinize değecek. Hiç merak etmeyin. E, böyle nasıl çıkmış biliyor musun? Bulgurlar çıkmış, böyle buğdaylar. Çok bereket arkadaşlar. Yani belki de siz o bereketin farkında değilsiniz. Ama çok bereketli bir dönemdesiniz aslında. E, sadece önemli olan e, kafanızı toplayıp bunları çok iyi bir şekilde değerlendirmek sevgili arkadaşlarım. Bakalım bize tabağımız neler diyecek. Evet. Şimdi iş hayatınızda çalışan arkadaşlarım için söylüyorum. Büyük zorluklara karşı direniyorsunuz. Resmen e, emek verdiğiniz bu işinizde direniyorsunuz arkadaşlar. Yani işten çıkmamak için direniyorsunuz. Demek ki sizi o kadar fazla zorluyorlar ki. E, ama burada U harfli isminde ya da soyadında geçen U harfi çıkmış. Umut'un U'su. Bir arkadaşınız ile bir tartışmanız var. E, bu kişi E, sizin olduğunuz mevkiyi kıskanıyor arkadaşlar. Şu anda bulunduğunuz durumu kıskanıyor. E, bu kişiyle çok fazla e, muhabbet edin, selamlaşın. Neticede iş arkadaşınızdır. Ama çok fazla e, diyaloglara girmeyin sevgili arkadaşlarım. Çünkü bu neden söylüyorum? Amacı belli. Sizi işten çıkartmak. Çünkü o kendi akrabalarından, kendi arkadaşlarından, çok yakın olduğu arkadaşlarından birini sokmak istiyor işe. O yüzden de sizin ayağınızı kaydırmak istiyor. Bu yüzden kesinlikle e, direnin. O işi seviyorsanız, emek verdiyseniz o iş sizin hakkınızdır arkadaşlar. Kesinlikle kimseye de e, bu konuda hiçbir taviz vermeyin. Bakın Akbaba'ya bakın. Bir erkeği sanki Akbaba tutmuş kafasından yukarıya doğru çekiyor. Şimdi Akbaba görüldüğü zaman normalde iyi değil derler kahve falında. Fakat ben tam tersini söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Akbaba'nın bir erkeği kafasından tutup yukarı doğru çekmesi yükseleceğine işaret eder. Ben bu kırk yaşın üstünde bir erkek diye düşünüyorum. otuz beş, otuz beş de olabilir arkadaşlar. otuz beş yaşın üstünde bir erkek diye düşünüyorum. Erkek takipçilerim böyle şu anda bulunduğunuz yer havuz ama o havuzun içinde su yok arkadaşlar, öyle düşünün. Ama bu akbaba sizi almış kafanızdan tutmuş yukarıya doğru çıkartıyor. Yani o havuzun içi yavaş yavaş dolmaya başlayacak arkadaşlar. E, o yüzden hiçbir zaman ümidinizi kaybetmeyin. O ümidiniz bittiği anda siz de bitersiniz. Ama ümidiniz devam ettiği sürece e, siz hep böyle bir aşama ileri gideceksiniz sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bakmaya çalıştım. Allah hepinizden razı olsun. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.